Mydewa ürünlerinden Immun Tea bağışıklık sistemi için özel olarak geliştirmiş olduğumuz ürünümüzdür. Antiviral ve antibiyotik etkisi sebebiyle gribal enfeksiyon geçiren kişilerin, genel olarak bağışıklığı zayıf olan kişilerin, mide ve bağırsak hastalıklarından muzdarip olanların ve bağışıklığın düşmesi sebebiyle kanser tedavisi gören kişilerin tedavisinde destekleyici olarak kullanılmasını tavsiye ettiğimiz ürünümüzdür. Immun Tea içerisinde propolis ekstraktı, zerdeçal ekstraktı, zencefil ekstraktı, udi hindi ekstraktı ve yeşil çay ekstraktı bulunmaktadır. 5 mililitre ölçeğindeki ürün 1 litre suya katılarak gün içerisinde tüketilir. Yahut iki ayrı ölçek şeklinde sabah akşam yemeklerden önce bir su bardağı suya katılarak içilmesini tavsiye ediyoruz. Sağlık doğada, doğa devada.